Yani tamam, enteresan bir şey yok işte. Ava giden avlanmış belli ki.
Bazen çok acımasız oluyorsun, farkında mısın?
Ben ne yaptım şimdi ya? Her şey ortada işte yani. Ya tamam tamam şimdi diyeceksiniz işte her şey öyle apaçık göründüğü gibi değildir. Arkasında bir şey vardır falan filan, tamam da yani bariz belli bu işte. Şimdi belli adam gitmiş kadının bir tanesinin evine. Bunlar işte başta böyle bir duş jelleri, masajlar falan derken böyle hoş vakit geçirmişler. Sonra kadının kocası basmış bunları. Ondan sonra yer misin, yemez misin, yer misin, yemez misin? Bizimki de yemiş belli ki yani. Olay bundan ibaret.
Anlaşılan bayağı sorunumuz var ha.
Ne sorun? Çözdüm ya şimdi. Çözdüm. Başka ne sorun var?
Kadın nerede? Ya onu da öldürdüyse kocası? Sonra kaçtı mı? Nerede şimdi? Hem kurban kimdi? Kimliğini bulabildin mi?
Tamam, bir virgül koy da.
Adamın arabası nerede? Mobese kayıtlarından bir şey çıkmadı mı hala? Sabıka kayıtlarına baktın mı kurbanın? Ya kayıp başvuruları?
Başkomiserim?
Hı. Ha, buldu kesin maktulün kimliğini.
Hayır. Her şeyi araştırdım ama kayıtlı değil.
Ya bu iyice Gamze'ye benzemeye başladı ya.
Önce bir bakın, sonra şaka yaparsınız.
Oğlum şaka yapmadık ki. Ne şimdi bu?
Maktulün cebinde bulunan yeşil fosforlu kartı araştırdım biraz.
Ha. Masaj salonu kartıymış değil mi?
Bir dakika ya. Siz nereden biliyorsunuz?
Başka kim fosforlu yeşil kart bastıracak oğlum?
Oo, ben kafa patlattım bunun için resmen ya.
<laughs> Sorsaydın söylerdik.
Oğlum sen nasıl bilmiyorsun ya?
Yani nereden bileyim yani komiserim, spa kartı dediğiniz böyle pudra rengi beyaz falan olur yani. Ne alakası var fosforlu yeşille?
<laughs> Allah Allah. Öğrendin mi şimdi?
Mecburen. Hem maktulün bulunduğu bölgeyi de araştırdım biraz. Masaj salonu adı altında fuhuş yaptıran birkaç yer kapatılmış geçen hafta. Bu da o tip bir yer herhalde. Adamı bulduğunuz yere çok yakın burası.
Senin kocasını aldatan kadın teorin yattı galiba.
Evet.
Araba bu, garaja çektirelim mi?
Biz bir inceleyelim, çektiririz. Arkadaşlar geçin incelemeye başlayın.
Ne haber Kubi?
İyiyim başkomiserim, siz?
Maktulün arabası bu muymuş?
Evet, ben de şimdi Selim komiserimi arıyordum.
Hmm, kendisi müsait değil şimdi. Masaj salonunda.
Masaj salonu.
Evet, Paralel sokakta.
Çıkaramadım maalesef. Neden sordunuz?
Dün gece buraya gelmişti ondan.
Buraya mı gelmiş?
Ya, ya sen sorularıma cevap versene benim. Geldi mi gelmedi mi?
Gelmedi. Görsem hatırlardım.
Nadide Küçük, otuz altı yaşında, masaj salonu sahibi.
Yardımcı olabileceğim başka bir konu var mı?
Oo, çok heyecanlı. Bütün müşterileriniz erkek mi? Bütün masörler de kadındır herhalde.
İtham ettiğiniz şey nedir anlamadım. Burası profesyonel bir salon. Zannettiğiniz gibi değil.
O zaman üst katlara da bakmamda bir sakınca yoktur herhalde.
Neye bakacaksınız?
Bir sorun mu var?
Evet. Bu adamı tanıyor musunuz?
Ha, evet, bu o adam.
Tanıyor musun?
Dün gece bir ara gelmişti.
Ben görmedim ama.
Fazla durmadı zaten. Sorunlu adamın tekiydi. Hiçbir şeyden memnun olmadı.
Vecdet Elibol, kırk yaşında, masaj salonu sahibi.
Adı neydi peki?
Maalesef.
Tamam, müşteri kayıtlarınızda vardır herhalde.
Galiba Kenan'dı. Evet, Kenan Bey.
Soyadı? Müşteri kayıtlarınız yok değil mi?
Başkomiserim. Kırıkkale Osman.
yetmiş dokuz Diyarbakır doğumlu ha? Efendim Selim. Tamam, Kubilayları gönderiyorum sana. Tamam. Kubi, buradaki işin bittikten sonra yanına bir iki kişi al. Hemen masaj salonuna gidiyorsunuz.
Baş üstüne başkomiserim.
Hadi kolay gelsin.
Anlamıyorum. Ne gerek var ki şimdi buna? Adam iki dakika durmamış bile.
Sonuçta buraya geldi değil mi?
Evet ama çıkarken gayet canlıydı. İsterseniz masajına giren kıza sorun.
Burada mı şimdi?
Evet. Ahu'yu çağırır mısın lütfen?
Hangi odadaydılar?
Sultan odasında.
Evet, ben masaj yaptım Kenan Bey'e.
Ahu Köksal, yirmi iki yaşında, masaj salonu çalışanı.
Gerçekten adı Kenan mıydı?
Nadide Hanım öyle söyledi.
Ya şimdi Nadide Hanım adamı tanımadığını da söyledi.
Şey, ben... Aslında şöyle oldu. Ben o fotoğrafta gösterdiğiniz adama masaj yaptım. Adını bilmiyordum vallahi. Sonra Nadide Hanım dedi ki adamın adı Kenan'mış.
Bak, eğer sakladığın bir şey varsa her şey çok kötü olacak. İleride işler zorlaşacak. Onun için şimdi fırsatın varken ne biliyorsan anlat, kurtul.
Hepsi bu işte.
Yani adam masaj yaptırıp gitti, öyle mi?
Yok. Tam başlamıştım ki birden dellendi. Anlamadım vallahi.
Dur. Ne yapıyorsun sen be?
Özür dilerim.
Bırak, bırak senin yapacağın masaja.
Sonra da çekip gitti işte.
Kesici bir cisim olduğu kesin. İçinde pırıltılı tozlar buldum.
Kubi. Şuradaki çerçeveyi de alın. Bunların hepsi kıvırıyor.
Ya bir saniye, senin kafamı karıştırıyorsun ya.
Yani şimdi bunların yaptığı iş belli. O zaman iki ihtimal var. Ya bunlar adamı gerçekten tanımıyorlar ya da adam bunlara sahte isim verdi. He odada bulduğumuz kan Osman'a aitse...
Az önce dedin ya hepsi kıvırıyor diye.
Vallahi düşünürken hiç çekilmiyorsunuz başkomiserim ya. Belki masaj salonunda karısı bastı bunları. Ha? Kavga ettiler, büyüdü falan. Bunlar da sokakta kovaladılar birbirlerini.
Görgü tanıkları erkek dedi.
Tamam, yanında gelen arkadaşıdır belki.
Arkadaşıyla mı gelmiş?
Yani. Ya mesela tek başına gelse niye iki yataklık oda kiralasın ki? Belki de adam tehdit etmiştir bunları ötmesinler diye.
Tamam, mantıklı. Zaten ne söylesen bu olayda kafam yatıyor. Hepsi olabilir.
İşte sorun da bu ya zaten. Efendim Emre. İdris Varol. Tamam. Tamam sağ ol. Sen adresi mesaj at bana. Tamam. Hadi. Tamam. Bulduğumuz telefon Osman'a aitmiş. En sonunda İdris Varol diye biriyle görüşme yapmış.
İdris Varol, otuz sekiz yaşında.
Öldü mü?
Daha doğrusu öldürüldü.
Ne? Şaka mı bu?
Osman Bey'i nereden tanıyordunuz?
Belediye için bazı projeler yapmıştı. Çok da başarılıydı işinde.
En son sizi aramış.
Doğrudur. En son kiosk işini almıştı. İki hafta sonra teslim edecekti ama biraz gecikeceğini söyledi.
Silah taşır mıydı peki?
Silah mı? Hiçbir fikrim yok.
Biriyle bir sorunu var mıydı? Yani bildiğiniz bir şey ya da size anlattığı bir şey var mıydı?
Sadece iş için görüşürdük. Öyle dertleşmezdik yani. Ama ihalelerde sürekli kapıştıkları Demircan diye biri vardı. Hatta daha yeni belediyenin önünde birbirlerine girdiler. Güvenlik zor ayırdı.
Soyadı ne bu Demircan'ın?
Demircan Ateş.
Osman Bey'in aldığı işlerin dosyalarını incelememiz gerekiyor. Tabii Demircan Bey'in de.
Ne demek komiserim? Hepsinin birer kopyasını yollatırım hemen.
Masaja gider miydiniz İdris Bey?
Anlamadım.
Nesini anlamadınız? Soru gayet net.
İlgisini anlamadım.
Osman Bey en son bir masaj salonunda görülmüş.
Bilemiyorum. Benim pek o taraklarda bezim yoktur.